Evet, bu olmuş galiba.
Komiserim, siz bu fala bakma işinden anladığınızdan emin misiniz? Yani el falına dönmesin de.
Tabii ki anlıyorum Deryacığım. Ben bu konuda doktora bile yaptım.
Senin falına merak etme, gözü kapalı bile bakar istese.
Gözü kapalı mı?
Evet, açıyorum.
E aç, şef gelecek şimdi, çabuk.
Ana!
Ay komiserim, sizin annenizin benim falımda ne işi var Allah aşkına?
He?
Doğru söylüyor kız, ne işi var?
Ay yok öyle değil canım, ben yani e, şaşırma önlemi olarak ana.
Niye şaşırdın peki?
E, burada ilginç bir kısmet görünüyor sana Deryacığım.
Kısmet mi?
Nasıl bir kısmetmiş bu komiserim?
Şöyle bir kısmetmiş. E, uzun boylu, e, yakışıklı, esmer, gri ceketli bir kısmet.
Gri ceketli mi?
Daha başından beri ben haklıymışım değil mi Kemal Bey?
Belgin Hanım, size bunu açıklamam çok zor biliyorum. Yaklaşık on yıldır tüm organize suçlar bürosu olarak nereye gitsek, hangi taşı kaldırsak hep aynı isimle karşılaşıyoruz. Hep aynı isimle, aynı ipuçlarıyla.
Kral değil mi?
Evet Kral. Bugüne kadar kimse onun gerçekten var olup olmadığını bilmiyordu. Bizim için bir hayalet, hatta Memoli'ye göre de hedef şaşırtmak için bir aldatmacaydı sadece.
Ama biliyorsunuz, günlükte yazılanları okudunuz.
Biliyorum, biliyorum. Zaten size söylemekte zorlandığım nokta da bu Belgin Hanım. Belgin Hanım, kocanızı bulduğunuz, kocanızı bulduğumuz an onu yeniden kaybetmek zorunda kalacaksınız. Bugüne kadar işlediği suçlar nedeniyle çok ağır cezalarla karşı karşıya kalacaktır. Çok üzgünüm ama benim görevim bu.
Benim, benim tek istediğim bir cevap Kemal Bey. Niye böyle oldu? Niye hayatımın en güzel yıllarını yalnız başıma, Sinansız yaşamak zorunda kaldım? Niye benim elimi hiç bırakmayacağına söz verdiği halde elimi bıraktı? Benim tek istediğim bir cevap. Artık bunu hak ettiğimi sanıyorum.
İşte. Çaylar da geldi. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok zahmet oldu.
Ah, ne zahmeti canım. Portakal suyu sıkmadım ya, değil mi?
Tabii o daha zahmetli bir iş, öyle değil mi?
Ee, daha daha nasılsınız?
Ah, şimdi hatırladım. Benim yapmam gereken bir iş var. Ben onu bitireyim, ondan sonra gelirim. Olur mu?
Oo, ay çayınızı içmediniz daha.
Size söz veriyorum, hemen geleceğim.
Aa, dünyada olmaz. Çayınızı içmeden şuradan şuraya asla bırakmam sizi.
Bakın, e, şey...
Ah, ben geldi. Polis oğlum geldi. Polis oğlum geldi.
Polis mi?
Merhaba şekerim, nasılsın?
Ay, siz miydiniz?
Ay seni çok özledik vallahi. Neler oldu, ay, evet, neler var mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.